Herkese yeniden merhaba. Güncel Türkçe'ye tekrar hoş geldin. Ben Feyza. Bu dersimizde size sınavda neler yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Tamamen bilgi vereceğim, tavsiyelerde bulunacağım bir video diyebilirim. Türkçe yeterlik sınavına çok az kaldı. Benden özel ders almak istiyorsan iTalki uygulamasından özel ders veriyorum. Bana yorumlardan ulaşabilirsin. Bugünkü dersimizde Türkçe yeterlik sınavından bahsedeceğiz. Size sınav hakkında bazı tavsiyelerde bulunacağım. Hazır mısınız? Başlıyoruz. İlk olarak sınavın bölümlerine bakarak başlayalım. Sınav dört bölümden oluşuyor. Okuma, dinleme, konuşma ve yazma. Her bölümde istenen minimum puanı almanız gerekiyor. Okuma ve dinleme bölümü altı metinden oluşuyor. Bu metinlerle ilgili sorular karşınıza çıkacak. Birazdan bölüm bölüm tavsiyelerde bulunacağım. Şimdi genel olarak bir bakıyoruz sadece. Konuşma bölümü iki ayrı bölümden oluşuyor. Karşılıklı konuşma ve bağımsız konuşma. Yazma bölümü de ikiye ayrılıyor. Yine güdümlü yazma ve kompozisyon ya da özgün metin yazma olarak diyebiliriz. Şimdi okuma bölümüyle başlayalım. Okuma bölümünde altı ayrı metin karşınıza çıkacak. Metinler çok uzun olacak. Öncelikle bunu belirtmeliyim. Metinleri okumadan önce mutlaka sorulara göz atmalısınız. Çünkü o uzun metinde neyi aradığınızı bilmezseniz maalesef çok zaman kaybedeceksiniz. Bu benim tavsiyem. Bir diğeri, anahtar kelimelere dikkat etmemiz gerekiyor. Anahtar kelimelerin altını çizmemiz gerekiyor. Birazdan örnek olarak göstereceğim. Bu sınavda mutlaka zaman yönetimine de dikkat etmeniz lazım. Çünkü uzun metinler okuyacaksınız. Hızlı bir şekilde okumanız gerekiyor. Sadece hızlı bir şekilde okumak değil, anlamanız da gerekiyor. Bir diğeri ise mantık yürütmek. Artık çoktan seçmeli sorular olduğu için metne de tabii ki bakarak, metni okuyarak, eleme de yaparak cevaplayabilirsiniz. Okuma bölümünde neyin altını çizebilirsiniz? Ne önemli olabilir? Soruda geçen tarih, kişi isimleri, mekanlar, sayılar gibi önemli bilgileri işaretlemeliyiz. Yani her şeyin altını çizmeyin. Önemli şeylerin altını çizin.
Ve ana fikri de not etmemiz gerekiyor. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Mesela burada gösterdim. Örneğin paragraf bir, teknolojinin avantajları. Çünkü son senelerde o uzun metinler paragraf paragraf ayrılıyor ve belirtiliyorlar. Paragraf bir, paragraf iki, paragraf üç ve paragraf dört gibi. Sorularda da paragraf bire göre cevaplayınız gibi sorular karşınıza çıkabilir. Buna da lütfen dikkat edin. Şimdi çok önemli bir bölüme geçiyoruz. Dinleme bölümü. Evet, dinleme bölümü hepinizin ne yapacağını bilemediğiniz, bana çok fazla sorular sorduğunuz bir bölüm. Öncelikle soruları okumanız için size süre verilecek. Yani dinleme metni hemen dinletilmiyor. İlk olarak soruları okuyacaksınız. Soruları çok dikkatli bir şekilde okuyun. Daha sonra dinleme metnini dinleyeceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir şey var. Metin bir kez dinletilecek. Yani iki kez dinletilmiyor. Bir kez dinleyeceksiniz. Bu yüzden soru sırasına göre de ilerleme yapabilirsiniz. Çoğu dinleme parçası bilgileri sırasıyla veriliyor. Bazı öğrenciler dinleme bölümünde her şeyi not almaya çalışıyor. Hayır, kişi isimleri, rakamlar, tarihler, süreler bunlar çok önemli. Örnek verecek olursam iki bin yirmi yılında başladı ya da iki saat sürdü gibi detayları kaçırmamaya çalışın. Çünkü saat ya da tarih ya da süre, sayı veriliyorsa hemen unutabiliyoruz. Bir diğeri ise anahtar ifadeler. Örneğin bu nedenle sonuç olarak önemli olan şudur gibi ifadeler, bunlara da dikkat edin. Bunlar dışında tabii ki yukarıda tekrar söyledim. Kişi isimleri, mesela festival isimleri, e, şehir isimleri, ülke isimleri, bunlar önemli. Bunları mutlaka not etmeye çalışın. Yazma bölümüyle devam ediyoruz. Yazma bölümü ikiye ayrılıyor. Yazma bir ve yazma iki. Yazma bir güdümlü yazma. Peki burada ne isteyebilirler sizden? Dilekçe yazmanızı isteyebilirler, e-posta yazmanızı isteyebilirler, mektup, blog yazısı isteyebilirler. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey bu türleri bilmemiz gerekiyor. Yani dilekçe nasıl yazılıyor bilmeliyiz. Şikayet dilekçesi nasıl yazılıyor bilmeliyiz. E-postaya geçiyorum. Samimi bir e-posta mı yazacağız? Resmi bir e-posta mı yazacağız? Bunlar çok önemli. Bir diğeri mektup yazma. Arkadaşa mektup mu, iş mektubu mu, niçin mektup yazacağız? Soruya çok dikkat etmeliyiz. Son senelerde sınavda çıkanlardan birisi de blog yazısı.
Blog yazısı nasıl yazılır? Blog yazısında mutlaka başlık da yazmamız gerekiyor ama kompozisyondan da farklı bir tür bu. Bunu derslerde anlattım. Aynı zamanda dilekçe ve mektup yazarken tarih belirtmemiz gerekiyor. Sağ üst köşede tarihi yazmalıyız. Yani böyle önemli detaylar var. Bunlar için mutlaka dersleri dinlemelisiniz, izlemelisiniz. Çünkü bu türlerin nasıl yazılacağını bilmiyorsanız eksik puan alabilirsiniz ya da tamamen yanlış da yapıyor olabilirsiniz. Yazma ikiye geçtiğimizde kompozisyon ya da özgün bir metin yazacağız. kırk dakikalık bir süremiz var. En az iki yüz kelimeden oluşan bir metin yazmalıyız. iki yüz kelime diyoruz ancak bazı bağlaçlar sayılmıyor. Her ihtimale karşı iki yüz on iki yüz yirmi kelime şeklinde yazarsanız sizin için çok iyi olur. Kompozisyon konularını ise senelerdir paylaşıyorum. Bu senede yoğun bir şekilde derslerde anlattım. Mutlaka konularla ilgili pratik yapmanız gerekiyor. Kompozisyon için vereceğim bir tavsiye ise başlık, giriş, gelişme ve sonuç bölümüne mutlaka dikkat etmelisiniz. Aynı zamanda yazım kurallarına ve imlaya da dikkat edin. Metni yazdıktan sonra ise mutlaka kontrol etmeye çalışın. Şimdi yazma iki ile ilgili süre ve kelime sayısı hakkında bilgi verdim ama yazma birde bahsetmedim. Şimdi tekrar onu söylüyorum. Yazma birde süreniz yirmi dakika, en az yüz yirmi beş kelimeden oluşan bir metin yazmanız gerekiyor. Ama dediğim gibi güdümlü yazma türleri farklı. Bu türleri mutlaka sınavdan önce inceleyin, izleyin, öğrenin. Verebileceğim tavsiye bu. Bir diğeri konuşma bölümü. Konuşma bölümü de yine ikiye ayrılıyor. Karşılıklı konuşma ve bağımsız konuşma. Karşılıklı konuşma bağımsız konuşmaya göre biraz daha kolay diyebilirim. Çünkü karşılıklı bir şekilde diyalog halinde devam eden bir konuşmadan bahsediyoruz. Size altı ya da yedi soru soracaklar. Ee, eğer anlayamadıysanız mutlaka tekrar eder misiniz diye sorun. Çünkü hiç anlamadıysanız bu bir problem olabilir ve soruya cevap veremeyebilirsiniz. Sınavda lütfen açık ve net olun. Açıklayıcı cümlelerden de bahsedebilirsiniz, örnek verebilirsiniz diyelim karşılıklı konuşma için. Bağımsız konuşmaya geçtiğimizde ise bağımsız konuşmada bir zarf çekeceksiniz. Gelen konuyla ilgili e, sizden bir sunum yapmanız isteniyor aslına bakarsanız. beş dakika o konuyla ilgili konuşmanız gerekiyor. Örneğin teknoloji neden önemlidir sorusunu gördünüz. Bu tarz bir soru çıktı. Bu kadar kısa çıkmaz, daha uzun sorular olacak ama burada kısa bir soru gösterdim. Aklınıza gelebilecek basit kelimeleri sıralayın. İletişimden bahsedebilirsiniz. Bilgiye erişimden bahsedebilirsiniz. Hayattan bahsedebilirsiniz. Mesela üç ayrı şeyden bahsedecekmiş gibi kafanızda kodlarsanız daha rahat açıklayabilirsiniz. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Umarım sınavda hepiniz başarılı olursunuz. Tek temennim bu. Herkese sınavda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.